Bir tane daha kapalı alalım. Şöyle bir tane daha kapalı alıyorum bundan. Hem ballı. Bölmenin bal ihtiyacını da karşılamış olacak. <clears throat> Hiç beslemeye de gerek kalmıyor bu şekilde.
Evet.
Şimdi ızgarada şöyle bir mevzu var. Yani üst katlara yumurta atınca zannediliyor ki çok fazla yumurta atıyor ana arı. O şekilde mevcut düşmez gibi zannediliyor. Öyle bir durum yok. Ana arının attığı kapasite belli. Maksimum atan bu dönemde 1000 atar tahminim. Çünkü bal dönemi olduğu için. Bir de bu kadar yavru size zaten şu anda ihtiyaç değil ki. Sonbaharda yavru attıracaksınız. Zaten araya buraya kadar çekilecek 3 katlı gördüğünüz arılar. Şuraya kadar çekilecek yani. Hepsi bu kadar arı olacak zaten toplamda. Yani serbest bırakmaya, yavruyu yukarılara doğru serbest bırakmaya gerek yok. Bütün balı yavruya yedirirsiniz. İki kapağlı. Bir tane ballı bulurum. Bir tane de kabarmış verdim mi orada güzel bir bölme olur. En güzel bölme iki kapalı. İki de kafalara ballı koyaraktan, ballı polenini koyaraktan olur. Ona da güzel bir ana verirsiniz. Canavar gibi bölme olur. Yetişir yani kışa. Buranın da yavrusunu sınırlamış oluruz. 6-9 yapmış oluruz. Hem 6-9 hem de bölme. Burada kalacak.
Neden?
Biraz daha çıkmak üzere değil.
Evet.
Gerek yok artık. İki tane kapalı bize yeterli. Ve ballı. Full ballı varsa onu alırım elinden. Akşam vakti olduğu için birazcık hırçınlar. Burada da larvalar çok.
Bunu da almıyoruz. Yani şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki buradan söküldü ya <clears throat> yavrular. Bunların yerine hemen ana arı yumurta atıyor. Yani burada yer sıkıntısı yok. Esasında yer sıkıntısı varmış gibi gözüküyor yavru için. Ama öyle değil. Öyle bir tabu var. Onu yıkmak da zor biliyorum. Ana arı ızgarası ile ilgili. Burada da çok karşı çıkanlar var. Ama biz çok verim alıyoruz. Çok iyi yani. Yavru hastalıklarına karşı da iyi. Yukarılara doğru yavru yaydıkça daha başka sıkıntılar türüyor. Ondan sonra verim kaybı başlı başına sıkıntı zaten. Bir tane videom vardı, orada göstermiştim. Sadece altını oyuyor. Yumurta atıyor ana arı. Yukarıya geliyor. O da bir sıkıntıdır yani. Burada da larvalar var. Ana arıyı da bir yandan bakıyorum mecburen. Bölme aldığımız için. Bölmeye ana arıyı götürmemek lazım. Ben de kontrol de yapıyorum. Belli olmaz. Mevsim değişken. Bak sallama geçmiştir ama.
Evet. Kaç çıta oldu şimdi?
Burası 4 çıta. Şu duvar ballı. Şunlar da kapalı yavrulu. Bir çıtada arı çırptım. Oranın alt tarafı çok yeni doğan arılarla sıkışmış. Bölmemiz bu şekilde olacak. Hem orayı rahatlatmış olduk hem de burada geri dönenler olacağı için aynı aralıkta böldüğümüz için buraya da biraz mevcut desteği olmuş oldu. Ana arıyı aramadık. Burada arayacağız. Ona daha sonra bakarız. Orada da bir tane ham petek verdim şuraya. Bölme tahtası attım. Izgara olduğu için bundan sonrasında dalak atmasın diye. Ne bırakmışız? 2, 4, 6. Bir tane de biz vermişiz 7. Hem burayı rahatlattık hem de bölme almış olduk. 6, 9 yapmış olacağız. Buradaki bal durumu da böyle. 2, 4, 6. 6 çıta da burada var. Petek vermeyeceğim. Bunları iyice doldursun, şişirsinler.